Evet bir bencim seni yerine alıyoruz. Alkışlarla Rabia'yı davet ediyoruz. Hoş geldin minik serçe.
Hoş buldum.
<laughs> Sezen Aksu ha?
<laughs> Evet.
Birebir aynı kıyafeti yapmışsın. Bir klip kıyafeti değil mi?
Yaptım. Evet, yani benim en aklımda kalan iki kombini vardı aslında böyle. Ben bunu tercih etmek istedim. Daha dikkat çekici ve direkt böyle aklıma e, geldi.
Ben hiç Sezen'de tarlatan gördüğümüzü hatırlamıyorum ama o jipon.
Biraz ama eminim beş yüz liraya <laughs> beş yüz liraya kombin de yapmıyordu.
<laughs> Tarlatan kumaşlı jipon. Hiç hatırlamıyorum Sezen'de onu ama herhalde onun kumaş alacak parası vardı. Sen kumaşa pek para yetiştiremedin mi?
Ucu ucuna yetti. Bugün o kadar zorlandım ki bütçe konusunda.
Hı.
Hatta böyle e, peru aldığım yerde artistlik yapacağım diye cebimdeki tüm parayı yüz lira terzi e, harici çıkarıp verdim. Takı parasını unutmuşum. Yalvardım gittim falan, öyle yeni yarışmacıyım diye yutturdum kendimi, öyle hediye aldım yani.
Ben seni böyle çok beğendim yani saç da yakışmış ama sakın boyama kendi saçların, kumral genç kız saçında kalsın.
Teşekkür ederim. Çok gaza getirdiler, nasıl <laughs> ya bilmiyorum.
Ay bu peruğu satın al. Normalde canın istediği zaman tak ama yani saçını böyle iddialı bir şey boy sonra sıkılırsın. Siyah sert bir renk çünkü. Fiyatları da bir söyle bakalım. Şu tarla, tarlatan diyoruz biz hala da.
Tabii ki.
Gülşah kızı jipon.
Ee, ayakkabılarım seksen dokuz T L'ydi. Şarkı söyleyerek yetmiş T L'ye indirdim.
Aferin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hah.
<laughs> Esnaf bana
Şarkı söyleyerek yetmiş T
Şöyle ama değil mi
dayanamıyor.
L.
bak Sezen Aksu tiplemesi ama Sezen Aksu şarkı söylesin diye millet ister uzasın uzatsın diye aman söyleme git diye veriyorlar ayakkabıyı.
Tabii. Tabii.
<laughs> En son kovuyorlardı. Ee,
Peki şeyin var mı hani Sezen Aksu ile ilgili yaptığın bir şey var mı?
Evet, çok güzel İstanbul İstanbul olalım söylüyor.
ya ben
Hadi söyle. Hadi söyle.
Efsane söylüyor.
Alkışlarla.
Evet.
söyleyebilir miyim?
Ya da şeyi söyle ya.
Söyle, söyleteyim.
Ben bu yüzden gitmem gidemem var ya.
Vay. Ya,
Kemal'in şarkısını söyle Sezen Aksu yorumuyla.
Bence de.
ya ama o da artık <laughs> şey mi
Hadi hadi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
ya?
Kız delirdin herhalde, şaka yapıyorum. Söyleyebilir mi Allah aşkına?
Söylesin işte.
Playback yapabilir.
Sezen Aksu'dan özür dileyerek diye biz.
Söylemeyeceğim mi?
Ya söyleyemem, nereye
Kimi?
Hadi söyle.
söyleyecek?
Sezen Aksu mu?
Ay Allah aşkına ben bunun o şey kötü sesini dinlemeyelim yani.
Söyleme kızım, söyleme, sen bakma Seray'a.
Ya kötü ses derken bir saniye orada bir <laughs> durun yani.
Hayırdır?
Pardon da ben bu indirimlere durduk yere bu kötü sesimle almıyorum.
Zaten kötü sesinle aldı indirimi.
Burada bir emek var, burada bir sanat var.
Yeter ki sus diye verdiler sana o indirimi.
Şimdi yağmur, yağmur üstüne.
Uuu. Gülşah özel söyle.
Gelmeyin bu aralar üstüme.
Gülşah kulağına doğru.
Yağmur, yağmur üstüne. Gelmeyin bu aralar üstüme.
Canım ayol.
Çek şu karı bulut. Yaparım <laughs> yani.
Aferin kız.
Abi çok üstüne gide gide.
Aferin.
Kemal'imi öpüyorum. Diyorum ben seni beğendim.
Sesime laf ettirmem.
Buyurun.
Nasılsın?
İyiyim hocam, keyifliyim.
Kadar güzelsin surat olarak bugün.
Yürek yedim. Teşekkür ederim.
Ne güldün?
<laughs> Hocam,
Vallahi içerken püskürtüyordum sodayı. Surat olarak diye altını çizdi.
birebir yaptım, birebir yaptım.
<laughs> Ona güldüm.
Tamam, birebir yaptığını biliyorum ama yani bu e, bizim tarlatan dediğimiz, sonra Gülşah'ın düzeltip jipon dediğinin bu kadar görünmemesini tercih ederdim ama bundan inan puan bugün kırmayacağım. Bugün sizin gününüz. Bundan puan kırmayacağım. Ama bazıları var, onlara gelince nasıl puan kırmamazlık edeceğim bilemiyorum.
Ben kırarım.
Şu anda ondan ben ama sadece ondan kırmayacağım dedim,
Evet. Başkasından.
Hocam başka türlü toparlanmıyor, para yok.
jipondan dedim. Jipondan dedim. Şimdi Fransa'nın nasıl bir kaldırım serçesi Edith Piaf'ı varsa bizim de iftiharımız, minik serçemiz Sezen Aksu'muz var diyorum.
Canımın içi ya. Çok severim.
Sezen'im, biliyorsun seninle olduğum her zaman heyecanlanırım. Bu böyle geçmeyecek çünkü ben hep hayran olduğum, böyle hep saydığım, hayran olduğum kadınlar, onlardan biri de tabii ki sensin. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Bizim kızımız da elinden geldiği gibi o klibindeki kıyafeti değil mi? E, eldivenini bile aynısını yapmaya çalışmış.
Kapaktaki.
Saçlarını biraz daha kısa tercih ederdim peruk olarak. Söyleyeceklerim bu kadar. Bitti. Gülşah'ım.
Evet, Sezen Aksu. Hepimizin her gün muhakkak dinlediği bir Sezen Aksu şarkısı vardır. Eskisiydi, yenisiydi. Ee, büyük Sezen Aksu. Yeri doldurulamayacak, çok kıymetli, çok özel ve çok şahane başka bir kadın. Ve sen kıyafetini nasıl becerdiysen birebir aynısını yapmışsın. Evet, hep söylüyorum, yine söylüyorum. Ee, piyasada tarlatan diye bilinir. Bu telli telli o, tabii ki seninki çok çok kötü bir kalitesi. Ee, tarlatan bir kumaşın ismidir. Bu jipondur ama artık kumaşı e, biz direkt böyle bildiğimiz için tarlatan olarak kaldı. Evet, gözükmesini ben de istemezdim ama kesinlikle oradan puan kırmayacağım. Çünkü çok güzel gözüküyorsun. Ee, yüzün çok güzel. Seni çok çok beğendim bugün Rabia. Ee, vallahi Sezen Aksu'ya benzemişsin. Sezen Aksu, seni çok seviyoruz ya. İyi olsak onu dinliyoruz, kötü olsak onu dinliyoruz. Allah uzun sağlıklı ömürler versin vallahi.
Amin, amin.
Yani gerçekten
Başımızdan eksik etmesin.
Amin.
çok seviyorum.
Canımın içi.
Evet.
Evet Rabia'cığım, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Ee, Sezen Aksu benim için çok önemli bir e, sanatçı.
Evet, siz de şarkı vermiştiniz.
Ee, benim aynen e, Maral Hatası'nın e, şarkımı orada kendim stüdyoda çektik. Ve e, Süheyla Nuri Engin'den sürekli ders alıyordum ben. Bir iki ayda orada gidiyordum.
Süheyla'cığım.
Üç ayda gidiyordum.
Aşkının ablası, evet.
Ablası.
Aynen. Muhteşem bir kadın. Süheyla'da e, selamlar yolluyorum burada.
O da çok tatlıdır.
Süheyla'cığım.
Yıllardır beraberler onlar.
Aynen öyle.
Bildik bile.
Şahane bir stüdyo var onların. Böyle küçük bir e, cennet gibi diyebilirim. E, bütün böyle bir köpekler dolu. Sokakta köpekler e, şeyden e, yani şeyde aşk olduğu için, hayvanlara aşk olduğu için e, Sezen Aksu.
Havuz önünde küçük havuzlar tabii.
Böyle işte onlara beraber yani şey yapıyorduk. Güzel bir günlerimiz geçiriyorduk. Herkese selam buradan ve tabii ki Sezen Aksu'nun da e, bana çok destek ettiği için çok teşekkür ediyorum. Rabia'cığım, Sezen Aksu, evet. Bir yerden gördüm, bir kıyafetinde giydi bir şeyinde yakın bir şey yapmaya çalıştın. Ee, evet, o jipon da olmadı. Hepimiz görüyoruz ama eldivenle de ben sevmedim. O eldivenler, parmak olmayan bir el, eldivenler.
Aşkım çorap giymiş o.
Bu eldiven.
Diktirdim de
Eldiven mi?
Eldiven, evet.
süre hem etek hem bu. Bunun o yüzden parmak
Dikilmiş.
Ha.
yapamadık.
Ee, onları beğenmedim. Ee, şimdi üzerinde bir <laughs> kazak. Ee, yani bir, bir şey yapmaya çalıştın ama
Maksimumu bu yani. Çok uğraştım.
yüzün o kadar güzel ki ve peruk çok yakıştı. Bence de kes o saçları böyle olsun.
Kesinlikle.
Müthiş oldu.
Boyamasın ya. Böyle peruk taksın değil mi ara?
Kendinin saçları kesmeyi burada. Ya.
Hı hı.
Koyu kahve, böyle çikolata renklerinde bu saçların, bu şekil saç muhteşem yakışıyor sana. Ama siyah olması gerek yok. Yani kendi renginde böyle kes, müthiş oldu.
Hı hı. Tamam, düşüneceğim.
Bayıldım.
O halde puanlar bebeğim.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Küçük Sezen beş.
Teşekkür ederim.
Kırmayacağımı söylemiştim içindeki jipon yüzünden. Beş.
Teşekkür ederim.
Beş tabii ki.
Teşekkürler.
Bugün herkes beş gidiyor ama böyle gitmeye de bilir tabii, belli olmaz. Yani.
Eteğini beğenmedim. Ne bileyim, şeyini beğenmedim. Eldivenini beğenmedim.
Ama yani
Yani şimdi sadece Sezen Aksu olduğu için ben sana beş vermem.
tamam.
Sen de haklısın. Hı.
Ama verdim.
<laughs>
<laughs>
Bu da oyuncu oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Gülşah. Hep sırayla hepsi oynuyor.
Ama haklı aslında, vermese de haklıydı.
Sen de yapıyorsun aynı numarayı.
Evet, burada kızların yüreğini ağzına getiren bir ben vardım. Şimdi Ivana'da.
İvana eklendi. Uğurkan da buradan yapıyor.
Ivana da hemen hemen Rabia'nın modu düşüyor anında.
Tam trip moduna geçmiştim.
Bir ben renk belli ediyorum her şeyi. Buyurun.
Tuğçe gel kızım.
Çünkü sen Seray süpersin onun için.
Gel Tuğçe. Gel.